Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoya hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir zaman oldu. Video falan atamıyorduk YouTube'a. Çok fazla uğraşamıyorduk. Bayağı bir yoğunluğumuz vardı arkadaşlar. Kusura bakmayın. YouTube için, yayınlarımız için çok güzel bir setup hazırladık. Bayağı maliyetli oldu. Ama değdi. Gerçi tam daha bitmedi arkadaşlar. Şu altını daha monte edeceğiz. Şu kapak kaybolmuştu. Firmayla alakası yok. Ben bütün malzemeler eksiksiz geldi biliyorum. O yüzden firmadan herhangi bir talepte bulunmadım. Ayrıca şu ayak. Yani bu ayak da inmişti. Arkadaşlar indirdi ama bizim çocuklar yukarı getirirken herhalde kaybettiler. Yani getirdikten kaç gün sonra montajı olduğu için onu da hemen erkenden fark edemedim. Ama siparişini verdik. Güzel bir ayak gelecek. Oraya monte edeceğim ben. Şu bölgeyi komple teraryumlarla dolduracağız. Ekstra şu bölgeyi sürüngen alanı yapacağız. Çok güzel ledler var şuranın altında. Yani ışıklar falan gece çok güzel oluyor. En tepede yine ledler var. Dolaplarımız, çekmecelerimiz var. Şimdi bu videoda neler yapacağız arkadaşlar? Zaten ufaktan size burayı tanıttım. Çok güzel düzenleyeceğiz burayı. Şu dolabı bir düzelteceğiz. Burada bir ara boşluk oldu. Tam yapıştıracağım böyle. Ondan sonra şu altı güzelce monte ettikten sonra ekstra koltuğumuz da geldikten sonra çok güzel bir kullanım alanı olacak burası. Bu videoda neler yapacağız? Zaten tanıttığımız gibi çiyanlarımız bayağı büyüdü, iki tanesi. Onların yerlerini değiştireceğiz. Şuraya alacağız. Ucuz yollu şık teraryum yapacağız bir tane. Arka planlı falan. Şimdi hızlıca videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar iki adet akvaryumum vardı. Bunları teraryuma çevirdik. Ufaktan şöyle dekorlar falan yaptım. Şu mağara, gizlenme mağarası. Ben canlıların genelde ortada dolaşmasını istiyorum ama yine de bir saklanma alanı yaptım onlar için. Bu da küçük olan canavarımız için, çıyanımız için. Bir yerden bir yere naklederken çok basit şu şekilde cımbızla başına en yakın bölgeden yakalayıp hızlı bir şekilde teraryuma bırakın. Kendine de çok zarar vermesin kızımız. Bıraktım ve girdim mağarasına. Büyük olana gelirsek, büyük olan bayağı büyüdü. Ve yeni yerinde. Her canlıda olduğu gibi bunlarda da su önemli tabii ki. Şişe kapaklarını yine su kabı olarak kullanıyorum.
Bence gayet güzel oldu. Şimdi şu tahta parçalarını güzelce kestim. Kapak hazırladım bunlar için. Gayet de uyumlu oldu. Evet. Tam yerine oturdu. Bunu da açamaz zaten. Sıkıysa açsın bakalım. Şuraya hafiften yaklaştırayım, dengeli olsun. Evet. Bence hayatta çıkamaz. Bununki de güzel oldu. Şimdi yılan teraryumuna geçelim arkadaşlar. Elimizde şöyle bir akvaryum var. Bunu teraryuma çevireceğiz. Bu tarz akvaryumları ikinci el sitelerinden gayet uyguna bulabilirsiniz. 50 lira, 150 lira gibi fiyatları var bunların. Çok fazla teraryum kullanmıyorsanız akvaryum almanız daha mantıklı olacak. Çünkü plex teraryumlar bayağı pahalı oluyor. Bunun plex teraryumdan eksisine ağır oluyor. Ama taşımada çok bir sıkıntı olmuyor yani. Ben buna 2 gün önce köpük bastım. Zamandan kazandık. Şimdi kurudu bayağı içi. Fazlalıkları keseceğim. Daha sonra içine akvaryum silikonu sıkıp üzerine de torfu basarak kullanılır hale getireceğim bunu.
Şimdi bir kat torf bastık arkadaşlar akvaryum silikonu yardımıyla. Evet, kuruma sağlandıktan sonra şu kalan boşluklara biraz daha akvaryum silikonu sıkıp yine torfla dolduracağız buraları. İçi biraz dar olduğundan, benim ellerimde maşallah ayı gibi olduğundan sağa sola biraz bulaştırdık. Buraları temizleriz, sıkıntı olmaz. Kafayı kurcalayan, sıkıntı yaratan şöyle bir görüntü var. Buralara siyah fon yapacağım arkadaşlar. Siyah fonla buraları kapattıktan sonra yani gayet şık bir teraryum olacak. Bir de şu saklanma alanlarını bilerek şu arka taraflarını boş bıraktım. Buralara mıknatıslı bir sistem veya köşebent gibi bir şey takarak yani dış dünyayla bağlantısını kesebiliriz. Burayı bir pencere gibi kullanacağız. Hani arada bir canlıyı merak edersiniz. Şu bölgeden açar bakarsınız. Bu şekilde bir şey yaptım. Yine bu kuruduktan sonra bitmiş halini ben bir daha çekeceğim sizler için.
Yani gayet kullanışlı olacak. İkinci katını da attıktan sonra kurumaya bıraktım. O arada şu delikleri bir şekilde kapatmamız lazım. Çünkü özellikle corn snake'ler kaçma konusunda çok ısrarcı ve ustalar. Hemen kaçıyorlar, kayboluyorlar. Bu tarz deliklerden de rahatlıkla kaçarlar. Hatta tekrar edeyim. Sizin acaba kaçar mı diye düşündüğünüz bir delik varsa oradan kesinlikle kaçar. Haberiniz olsun. Şimdi orayı kapatacağım. Bu bir yandan kururken bir yandan da şu bizim kızların yerlerini temizledim. Onları da yeni yerlerine alayım tekrar tertemiz. Böyle oyun hamuru gibi oynamayı seviyorum bunlarla. Gel bakayım. Bu biraz daha genç. Şişmanlar ha, bayağı bir yemişler. Mideleri dolu. Onlara yem su da vereceğim. Bunları çok fazla meyveyle de destekliyorum arkadaşlar. D vitamini. Hatta şurada benim muzum vardı. Yerler mi? Muzu daha önce vermedim bunlara ama yerler benim tahminim. Kızlar hemen kaçmaya çalışıyorlar. Yer misin? Şöyle bırakayım. Şurada şunlar iş görür herhalde. Arkadaşlar şunlar 1 milyoncularda bulabileceğiniz süzgeçler. Çaydanlık süzgeci diye geçiyor bunlar. Şunu veya şunu. Bence bunu demir olanı takalım. Böyle olur. Sıcak silikonu hızlı bir şekilde yapıştırmamız lazım. Yoksa hemen kuruyor. Bir de yapıştırırken dikkat edin arkadaşlar. Elinizi yakmayın. Gayet sağlam oldu. Teraryum bitti gibi arkadaşlar. Şimdi bu bölgeleri dediğim gibi siyah fonla kapatacağız. Şu fazlalıkları kesmeyi düşünüyorum. Fonun durumuna göre bir ayarda çekebilirim buraya. Onun dışında bir spreyleme de yapalım, nemlendirelim iyice.
Daha sonra teraryuma uygun bir su kabını da ekleyerek tam bir yaşam alanı haline gelecek burası. Ekstra ben springtail ekleyeceğim içine. Daha sonra da zaten canlınızı ekledikten sonra gayet uygun, güzel bir alan olacak. Yani şurada iki tane saklanma alanı var zaten, sıcak alan, soğuk alan diye. Bu yetişkin bir yılan için değil, daha çok yavru bir yılan için uygun bir teraryum arkadaşlar. Şurada benim springtail'lerim de var. Daha doğrusu Tuna'nın gönderdiği springtail'ler var. Kapağını da taktıktan sonra işlem tamamdır. Bence çok güzel bir yer oldu arkadaşlar. Ben daha sonra su kabını ekleyeceğim. Şuraya bir yere güzel bir su kabı koyacağım. Şu bölgeyi kapatacağız dediğimiz gibi. Yani siyah fonla kapatmak daha şık duracak bana göre. Şimdi videonun ortalarında bir tıraşlama işlemimiz vardı arkadaşlar. Oradaki tıraşlama işlemini ne kadar iyi yaparsanız, ne kadar düzgün bir tıraşlama yaparsanız torfu yapıştırmanız o kadar rahat olur sizin için. Mesela ben öyle bir hata yaptım. Şurada beyazlıklar var, hep köpük görünmüş. Bunları tabii daha sonra kapatacağım da. Siz mesela daha iyi bir tıraşlama yaparsanız bir veya iki seferde tamamıyla kapatabilirsiniz. Ben açıklıklar görünmesin diye şu yapay bitkilerle de biraz destek aldım. Bir yandan da teraryumda şık durdu. Dediğim gibi şu bölüme de bir tane içine girebileceği canlının bir su kabı koyacağım, ayarlayacağım. Şu arka tarafı da güzelce kapattıktan sonra siyah fonla gayet şık güzel bir teraryum olacak. Bence güzel arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bayağı da özlemiştim. Çok sık video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Benimle kalın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın.